Merhabalar, gündeme dair yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bugün de hem toplu sözleşme süreci sonrası hakem heyeti kısmını, hakem heyetinin ilk toplantısını değerlendireceğiz. Hem de her zaman tüm yayınlarda mümkün olduğunca değindiğimiz, üzerinde durduğumuz kademeli emeklilik konusunu değerlendirdiğimiz bir yayın gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk olarak elbette ki 8. dönem toplu sözleşme sürecini ele alalım. 8. dönem toplu sözleşme kamu çalışanlarının 2026-2027 yıllarında ne kadar maaş artışı alacağı, ne kadar maaş zammı alacağı ve onun dışında da sosyal haklar konusunda ne gibi gelişmeler kaydedileceği noktasında önemli bir süreçti. Bir aylık süreç, bir aylık sürecin şu an sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. İlk 20 günü toplu sözleşme süreci, son 10 günü ise hakem heyeti kısmı oluyor. Toplu sözleşme sürecini daha önceki yapmış olduğumuz yayınlarda enine boyuna konuştuk. Hatta toplu sözleşme sürecinde özellikle iş kolları nezdindeki uzlaşmalar ya da sözde kazanımlar kısmında neler var neler yok, yarın gün içinde detaylı bir yayın gerçekleştireceğiz. Genele ilişkin hükümler ve iş kollarına ilişkin hükümleri değerlendireceğiz. Bu konuya çok fazla girmeyeceğiz ama 8. dönem toplu sözleşme uzlaşmazlıkla sonuçlanacağı 3 aşağı 5 yukarı belli olduktan sonra bizim daha fazla gündeme getirdiğimiz, ilk olarak sendikamız olarak gündeme getirdik. Sonrasında da diğer sendikaların bu konunun üzerine gittiği ve kamuoyunda sık bir şekilde tartışılması sağlanan hakem heyetine başvuru ve hakem heyetine üye göndermeme, daha doğrusu hakem heyetinin bundan önceki toplu sözleşmelerde 3 toplu sözleşmede uzlaşmazlıkla sonuçlanmış, hakem heyetine gitmiş ve hakem heyeti işverenin son teklifini, yani hükümet tarafından verilen son teklifi onaylayıp geçmişti. Dördüncü defada gitmenin anlamsız olduğunu, bunun için hakeme başvuru yapılmaması gerektiğini, işveren tarafından bir başvuru olduğunda da üye gönderilmemesi gerektiğini hem biz hem de diğer sendikaların tamamı bu noktada açıklamalar yaptı. Kamuoyunda görüşlerini belirttiler. Yetkili sendika ve yetkili sendikaya yakın olup sanki yetkiliymiş gibi davranıp sorumluluktan kaçan diğer sendikada hakem heyetine başvurulmaması gerektiğini kabul ettiler. Yetkili sendika özellikle başvuruyu yapmadı. Diğer sendikada zaten başvurulmaması gerektiğini Deklare ettiler. Ancak başvuru yapılmadı ama bugün hakem heyeti toplantıyı yapabildi. Toplantıyı yapabilmesi demek toplantı yeter sayısına ulaşması, işveren tarafından, kamu işvereni tarafından gelen ya da Cumhurbaşkanlığı tarafından görevlendirilen üyelerin dışında artı bir üye olmalı ki toplantı yapılabilsin. Bu da sendikalardan birinin yetkili masada bulunan sendikalardan birinin üye göndermesi gerekiyor anlamı taşıyor. Eğer toplantı gerçekleşirse. Toplantı yapıldı. Toplantı kaç üye ile yapıldı? 10 üye ile yapıldı. Yani 8 üye ile falan da değil. 10 üye ile yapıldı. 2 memur sen üyesi, bir de kamu sen üyesinin toplantıya katıldığı ya da bu sendikaların hakem heyetine üye göndererek toplantının yapılmasını sağlamış oldular. Ve ilk toplantı gerçekleşti. Şimdi burada önemli olan husus, biz hakem heyetine niçin gidilmemesi gerektiğini söylüyoruz. Çünkü hakem heyetine eğer gidilmemiş olsaydı ya da hakem heyetine üye gönderilmemiş olsaydı memur maaş artışları, memur maaşları doğrudan TBMM'de görüşülecekti. TBMM'de yani siyasetin konusu olacaktı. Ama hakem heyetine gittiği için sadece bürokrasinin sorunu oldu ya da bürokraside tartışılacak bir durum haline geldi. Kamu işveren heyeti ya da Cumhurbaşkanı tarafından gönderilen 7 üye sendikacılara hadi memurun yanında olduğunu varsayalım. 7 üyeyi ikna etmek mi daha mantıklı yoksa siyaset kurumu mu? Çünkü siyaset kurumu doğrudan halktan, memurlardan oy alma için politika geliştiren kurumlar. Siyaset kurumu doğrudan memurun lehine çalışmak zorunda kalacaktı. Eğer TBMM'ye gitseydi. TBMM'ye gitmediği için sadece oradaki 7 tane bürokrat kalıyor. 7 bürokratın kamu işveren heyetinin söylemiş olduğu ya da vermiş olduğu teklifin üstüne bir gelişme yapması çok olası görünmüyor. Elbette ki olmaz diye bir durum yok ama çok olası görünmüyor. Bundan önceki 3 örnek var çünkü. Bunun için öyle ya da böyle bu risk alınmalı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu sorunun gitmesi gerekiyordu. Çünkü zaten toplu sözleşme süreci olmadan önce ya da toplu görüşme sürecinin başlamadığı, görüşmelerden sözleşmeye geçti. Görüşmeler, sözleşmeler olmadan 2000'li yıllardan önceki zamanda, 2000 yılı öncesinde dediğimiz zaman bu süreç zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belirlenen bir husustu. O zaman Kamu çalışanları hak ettiğini alabiliyorsa şu an çok daha rahat bunu alabilirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde eminiz ki biz Ünipersen olarak ve diğer tüm sendikalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hakem heyetinden çok daha iyi bir memur maaş artışı alınabileceğini düşünüyor ve bu noktada da hareket edilmesi, bu noktada mücadelenin genişletilmesi, çeşitlendirilmesi gerekiyordu. Eğer hakem heyetine gidilmemiş olsaydı, hakem heyeti toplantıyı yapmamış olsaydı o zaman Ekim ayına kadar tüm kamu sendikaları siyaset kurumuna derdini anlatmaya, siyaset kurumuna bu noktada acil önlem alınması, çalışma yapılması ve şu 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 maddelerin ivedilikle en olabilecek şeklinde kanunlaştırılması gerektiğini anlatma fırsatı bulacaktı. Kamu çalışanları kısaca hakkını arama fırsatı bulacaktı. Ancak memur sen ve kamu senin üye göndermesiyle bunlar da biraz suya düşmüş oldu. Bu umut da maalesef yeşermeden gitti. Yani kısacası bu hakem heyeti sürecini yine takip edeceğiz. Çarşamba günü sanırım nihai kararını açıklaması gerekiyor. Çarşamba gününe kadar biz süreci yakından takip edeceğiz. Sendika olarak da bireysel olarak da yapılması gerekenleri sırasıyla yapmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim diğer bir gündeme, kademeli emeklilik gündemine. Kademeli emeklilik gündemi Ağustos ayı itibariyle diğer aylara nazaran biraz sanki zayıflamış gibi, özellikle eylemsel kısımda, diğer sosyal medya kısmında ya da ulusal medyada haberleştirilmesi, siyasetin gündeminde konuşulması kısmında çok büyük, büyük eksiklik yok ama eylemsel kısımda biraz yavaşlama var. Bunun da nedeni tatil döneminde olmamızdan kaynaklı. Hem siyasetçiler tatilde hem doğal olarak kademeli emeklilik bekleyen, kademeli emekliliğin bir an önce çıkmasını isteyen arkadaşların bazıları köyüne gitmiş, bazıları tatil yapıyor, bazıları daha farklı işleri var. Biraz da yazın sıcağının etkisiyle eylemsel hareket biraz düşmüş durumda ama Eylül ayı itibariyle hızlı bir ivmenin yakalanacağını düşünüyoruz. Burada bugün değinmek istediğim husus, Ekim ayında meclis açılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Milletvekilleri, siyasi partiler orada çalışmalarını yine hızlı bir şekilde yapmaya, hatta bütçe görüşmeleri akabinde başlayacağı için öncesinde belli kanunları görüşülmesini sağlama yönünde her siyasi partinin kendine göre çalışması olacak. Burada önemli olan kademeli emeklilik hususu. Biz biliyoruz ki kademeli emeklilik bekleyen tüm arkadaşlar bir an önce bu sistemin kurulmasını istiyor.
Sistem kurulsun, 2 yıl sonra emekli olayım, 3 yıl sonra ya da işte kademe nasıl yapılmışsa 5 yıl sonra emekli olayım. Hem prim anlamında hem de yıl olarak, örneğin 2005 yılında girişlidir. Onun elbette ki kanun çıktı yarın emekli olacak, öyle bir durum zaten hiç kimsenin talebi değil. Ama bu sisteminin bir an önce kurulmasını istiyoruz. O zaman Ekim ayına kadar önümüzde 40 günlük gibi bir zaman var. 40 gün civarı, hatta hemen meclisin açıldığı ilk 10 günü de geçtiğimiz zaman 40 günün üzerinde bir zamandan söz ediyoruz. Bu zaman boyunca güçlü mücadele yapılırsa Ekim ayında görüşülmesi ya da mecliste tartışılması kısmına gelinebilir. Bu çalışma yapılırsa, yani hiçbir şey yapmazsak seçim öncesi de çözüme kavuşmayacaktır. Yapılan mücadelenin şiddeti ne kadar artarsa, ilgili yerlere, ilgili kurumlara, siyaset kurumuna, bürokrasiye derdimizi eylemsel olarak ya da diğer yollarla, çalışmalarla ne kadar iyi anlatılırsa, ne kadar sistemli ve düzenli bir şekilde bu aktarımlar yapılırsa o kadar hızlı mücadele olacaktır. Bu mücadele niçin Ekim ayında olmasın? Yani kademeli emeklilik bekleyen, emeklilikte adaletin tesis edilmesini bekleyen arkadaşların tamamı bir an önce çözülmesini istemiyor mu? Evet, hiç kimse seçim öncesi çözülsün demiyor. Seçim öncesi en kötü ihtimal çözülsün diyor. O zaman Ekim ayına kadar mücadelenin daha da arttırılması gerekiyor. Buna hem EMAD Derneği'nin yöneticileri ya da illerdeki temsilcileri bu noktada çalışmalarını hızlandıracak, hem de onların sadece hızlandırması yetmiyor. Diğer arkadaşların da kademeli emeklilik bekleyen herkes bu sürece katkı sağlamak zorunda. Başka türlü bu sürecin nihayete ermesi mümkün değil. Ekim ayında eğer kademeli emeklilik gündemde tartışılsın ve bir an önce çözüme kavuşsun deniyorsa o zaman herkes üzerine düşeni yapacaktır. Bu yapılmadığı zaman Ekim ayında çıkmaz, bir sonraki Ekim'e kalabilir. O zaman çıkmaz, seçim öncesine kalabilir. Seçim öncesi de belki çıkmaz, seçim sonrasına kalabilir. Bu tamamıyla kademeli emeklilik bekleyen arkadaşların topyekün mücadelesine bağlı. Eğer bu mücadele güçlü bir şekilde yapılırsa, şu ana kadar yapılan mücadele olağanüstü iyi ama çözüm için yeterli değil. Bunu her yayında söylüyoruz. O zaman Ekim ayına kadar özellikle bu mücadeleyi birkaç kat arttırarak ve birkaç tabana yayarak, tüm illere yayarak bu mücadeleyi büyütmek zorundayız. Bu kısma da özellikle bugün değinmek istedim.
Şimdilik gündem noktasında aktaracaklarımız bu kadar. Hakem heyeti kısmı, memur maaş artışları, memurların diğer toplu sözleşme hükümlerinden gelen hakları ile ilgili yayınları yapmaya devam edeceğiz. Yarın detaylı bir yayın yapacağız. Sonraki günlerde de farklı farklı, örneğin eğitim iş kolundaki kazanımlar ya da memura ne geldi ne gitti. Yani aslında şunlar şunlar gelebilirdi ancak sadece şunlar geldi gibi biraz daha detaylı yayınlar yapmaya, süreci takip etmeye, özellikle hakem heyeti sürecini takip etmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.